Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Öncü TV ekranları ile 100.2 Radyo Öncü ve Radyo Kent ortak yayını ile geniş kitlelere ulaşarak Düzce'nin gündemine ışık tutan Yorumlu Yorum programında önümüzdeki 31 Mart yerel seçimlerinin nabzını tutmaya devam ediyor. Uzun Mustafa Mahallesi'nde seçim çalışmalarını takip etmek için çadıra gittiğini aktaran Ünsal şöyle konuştu.
Efendim, geçen akşam Uzun Mustafa Mahallesi'nde seçim çalışmalarını takip etmek üzere gittim. Çadıra gittim. Çadırda belediye başkan adayı Sayın Faruk Özlü bir konuşma yaptılar. İşte kendilerine anlattılar. Vatandaşa biz memlekete faydalıyız, oluruz dediler. Bu her akşam konuşulan, çadırlarda anlatılan ne yaptık, ne yapacağız projelerden bir tanesi. Aslında her yerde üç aşağı beş yukarı aynı şey konuşuluyor. Fakat sıra dışı bir şey vardı orada. 1994 yılında benim de İhlas Haber Ajansı, Damla Gazetesi, Düzce MTV'de görev yaptığım dönemlerde Ruhi Kurnaz Refah Partisi'nden belediye başkan adayı olmuştu. İki konudan bahsetti. İki konudan. Konunun bir tanesi Düzce deprem yaşamış. Yıkılmış memleket. Ve Düzce'nin bir imar planlaması yapılması lazım. Ve bunun da bir kadastro çalışması boyutunda havadan görüntülenmesi lazım, fotoğrafının çekilmesi lazım. Bunun olması lazım teknik olarak. Ruhi Kurnaz tam dedi ki 2,5 sene, 2,5 sene Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden, o işin başındaki komutandan randevu alıp bu izni alamadım dedi. Gözleri yaşardı Ruhi Kurnaz. Hakikaten Ruhi Kurnaz bu memleketin evladı, bir değeri ve bu memlekete hizmet etmiş bir insan. Şu örneği de verdi. Bir sel oluyor Düzce'de. Ben 2,5 sene bir izni alamadım. Bırak imarı, tımarı, şunu bunu. Bir sel oluyor, buraya bakanlar geliyor dedi. Bakanlar geliyor. Bütün devlet buraya geliyor. Ve şunu söyledi özet olarak. Ankara'dan bakan gelmiş Düzce'ye belediye.
Öncü Medya olarak sahaya inerek Düzceli vatandaşlara kime aday görmek istediklerini sorduklarını dile getiren Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Şimdi bugün Düzce'de sahaya iniyoruz, soruyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz. Diyoruz ki kim aday olmalı? Birisi diyor ki ben diyor Davut Güloğlu'na oy vereceğim. Adam burada oy kullanamıyor. Oy. Ya seçmen kütüğü burada değil.
Ve sandık görevlisi olarak orada oy kullanabilecekse bir formülle formalize edilmeye çalışılıyor. Adam buradaki yerel medyayı adam yerine koymuyor. Şimdi yanlış hesaptan doğru sonuç çıkar mı? Çıkmaz. Hasbel kader sanatçılığına hiçbir şey demiyorum. İnsanlara sarılıyor, öpüyor, ediyor, eğiliyor ya. O da sanatçılığından ve insanlığından gelen bir şey. Ama Davut Güloğlu'nun bu kadar gündeme gelmesinin mantığını anlamak için ya biz çok cahiliz. Bu kadar gündeme niye geliyor bilmiyorum. Oy kullanamadığı bir yerde belediye başkan adayı. Daha başka bir şey anlatmaya gerek var mı? Yok. Kimi kime tercih ediyoruz ya? Kimi kimle kıyaslıyoruz? Bu memlekette 3 tane güzel değer var. Yani 3-4 tane. Bu memleketin değerleri var. Ben Mehmet Keleş'ten kıyas olsa anlarım. Efendim Yılmaz Bey var. MHP'nin adayı Yılmaz Yıldız. Bundan Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanıyla mukayese edilse anlarım. Bu insan buralarda görev yapmış. Düzce'nin çocuğu. Ve Deva Partisi'nde Murat Caymaz belediye başkan yardımcılığı yapmış. Dokusunu biliyor, kokusunu biliyor, tozunu biliyor, dumanını biliyor, derdini biliyor, kederini biliyorlar bunlar. Ama siz yani altınla teneke birbiriyle ikisi de maden ama nasıl mukayese edilebilir?
Akçakoca'dan Osman Taşkın'ın Orman Bakanı iken yanına gittiğini belirten Ünsal şöyle konuştu.
Allah rahmetiyle muamele eylesin. Bizim Akçakocalı bir hemşerimiz vardı. Osman Taşkın Orman Bakanlığı müsteşarıydı. Zaman zaman yanına gittiğimizde bir telefon çalardı. Şu telefon bir kere devlet işi için çalmadı derdi. Memleketini, milletini seven bir adamdı. İşte Ankara bürokrasisinde devlet için mi, özel için mi çalan telefonları iyi bilmek lazım. Burada biraz pişmek lazım. Bürokrasi, yerel ve genel dinamikler. Diğer türlü, yani Nasrettin Hoca'nın hesabı. Sana demiş tüccar derler, hanımı derler, bana tüccar derler. Geçinir gideriz. Bugün güzel bir şey daha oldu Düzce'de. Düzce Atlı Spor Kulübü ve Düzce'nin eşrafı. Yani hepsi bir eşraf da Düzce Spor eski başkanı Sayın Gökhan Kapoğlu, bizim de şirketlerin yönetim kurulu başkanı Ömer Faruk Türkseven, yine Düzce'de siyaset sahnesinde Düzce'nin abisi diye bilinen Ömer Küçük başkanlığında bir heyet oluşturuldu. Faruk Özlü'nün organize ettiği ve bu Atlı Spor Kulübü Düzce'ye çok şey katacak. Bir takım projeler var, güzel projeler var.
Bunlara sahip çıkmak lazım.
Düzce'yi tanımayan birine oy vermemenin akıl tutulması olduğunu belirten Ünsal şöyle konuştu.
Düzce'yi tanımayan, bilmeyen, oy bile kullanma hali olmayan bir belediye başkanına sırf yok Mehmet Keleş'e kızdım, yok Faruk Özlü'ye kızdım, yok ona kızdım diye oy vermek veya onu gündeme taşımak veya ona itibar etmek bence bir akıl tutulması ya. Eğer tercih yapılacaksa, Düzce'de bir tercih yapılacaksa, bir tepki verilecekse veya bir taltif edilecekse Davut Güloğlu'na hoş geldin diyecek kadar bir ilgi, ama Düzce'nin 4 tane evladı var. Bunların içinden Düzce bu 4 tane evladının içinden, değerinin içinden değerine değer verip seçsin.